Merhaba arkadaşlar. Üretim Yönetimi 8. ünitesi olan tedarik zinciri yönetimi ile ilgili şimdi size bir soru çözeceğim. Sorumuza geçecek olursak, tedarik zincirinin basit ve kısa olması aşağıdakilerden hangisine neden olabilir? Bildiğimiz gibi tedarik zincirleri karmaşık olabilir, basit olabilir, çok uzun olabilir, geniş olabilir, dar olabilir, kısa olabilir. Ancak burada bize sorulan tedarik zincirinin basit ve kısa olmasının aşağıdakilerden hangisine neden olabilir dediğimizde üretim maliyetlerinin artmasına basit ve kısa olması neden olmaz, tam tersi daha ucuz olacaktır. B şıkkımıza bakacak olursak üreticiden müşteriye ürünün daha hızlı ve ucuz gitmesi diyoruz. Burada baktığımızda zincirin basit ve kısa olması ürünlerin gerçekten müşteriye daha hızlı ve ucuz gitmesini sağlayabilmektedir. Bu nedenle B şıkkımız doğru cevabımız olmaktadır arkadaşlar. Diğer şıklarımızı da inceleyecek olursak C şıkkında çok sayıda tedarikçi ile çalışılması, tam tersi çok sayıda tedarikçiyle çalışıldığı zaman basit olmaz. D şıkkımızda tedarikçilerle sıkı işbirliği olmasının basit ve kısa olmasıyla ilişkisi bulunmamaktadır. Ve E şıkkımız olan üreticinin çok çeşitli ürün üretmesi tam tersi basit olmasın diye daha karmaşık, daha zor, daha uzun olmasına neden olabilmektedir. Dolayısıyla tedarik zincirinin basit ve kısa olması üreticiden müşteriye ürünün daha hızlı ve ucuz gitmesini sağlayabilmesi daha olası gözükmektedir. Yani doğru cevabımız B şıkkımız olmaktadır arkadaşlar.